Türkiye Radyo Televizyon Kurumu olarak bugüne kadar pek çok sosyal sorumluluk projesine imza attık. Son 2 yıldır da görme ve işitme engelli vatandaşlarımız için çalışmalar yürütüyoruz. TRT Yeni Medya Kanal Koordinatörlüğü bünyesinde yürütülen projede iki amacımız var. Görme ve işitme engelli vatandaşlarımızın TRT'nin web sayfasını en iyi şekilde kullanabilmeleri ve TRT yayınlarına daha kolay erişebilmeleri. Bu amaçla www.trt.net.tr adresinde pek çok düzenlemeler yaptık. En önemli adımı ise yeni bir portalı hizmete açarak attık. Engelsiztrt.tv. Engelli vatandaşlarımız bu portal sayesinde TRT'nin dizi, program ve haberlerini kendileri için özel olarak düzenlenmiş haliyle izleyebiliyor. Nasıl mı? Portalda görme engelliler için sesli betimleme yapılıyor. Tüm programların görüntüleri diyaloglardan bağımsız olarak bir anlatıcı tarafından betimleniyor.
Ateşten kaçmaya çalışıyor. Tam çatı katındaki odasında yatağında korkuyla uyandı. Neredeyim gibisinden nefes nefese etrafına baktı.
İşitme engelli vatandaşlarımızsa yine tüm dizi, program ve haberleri uzman işaret dili tercümanı ve aynı zamanda altyazı sayesinde takip edebiliyor.
Arabayı almamız şart.
Eğer arabayı alırsak babam bizi doğrar.
Ayrıca siteye eklediğimiz iletişim formunu kullanarak tüm şikayet ve isteklerini bize direkt olarak aktarabiliyorlar. TRT Yeni Medya Kanal Koordinatörlüğü, farkındalığı artırmak amacıyla hayata geçirdiği Engelsiz projesini daha geniş kitlelere duyurmak için çalışmalarını sürdürüyor.